Arkadaşlar, kaynak kısmını araçta yapacağız. Önlemlerimizi almak için de akünün kutup başlarını çıkartıyoruz. Eğer çıkarmazsak aracın üzerinde, şasisinin üzerinde gezen kaynağın yüksek akımı akümüzün patlatma ve kaynatma ihtimali var. Bunun için en azından akünün artı kısmını üzerinde akım dönmesin diye çıkartabilirsiniz. Bunlar önemli ayrıntılar. Bunları unutmayalım.
Evet arkadaşlar, yatak demirimizi buraya monte ettik. İnternette ben de izledim, YouTube'da birçok arkadaş ahşaptan yapıyor ama ahşap ben hareket ettiğinde gevşeyeceğini, çatlayacağını ve altta kaldığı için görülmeyeceğini düşünüyorum. Babam da kaynak ustası. Onunla da hasbihal ettik ve demirden yapmaya karar verdik. Çok ağır bir metal değil. Kalınlığı 1.5 milimetre. Yaklaşık 2 tane 6 metrelik 1.5 milimetre kalınlığında 30'a 40 profil gitti. Ve son şekli şu şekilde. 120 santim yatak ölçüsü. Şimdi çapaklarını temizleyip bunu güzelce boyayacağız. Üzerine kontrasını koyacağız ve bundan sonra mobilya aşamasına geçiyoruz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of bird.
Şimdi dış su dolum ağzımızı takacağız. Şu şekilde. Buna uygun, içerisine tam girecek şekilde ve çok da büyük olmayacak şekilde uygun pancımızı seçtik. Şimdi buraya deponun üzerine gelecek şekilde. Depomuz da şu şekilde 150 litre temiz su deposu. Teker üstü. PSA grubuna uygun. İçeride tercih ettik, kış aylarında donmasın. Suyu kullanabilelim diye. Webasto ile içeriği ısıttığımızda su donmasın diye. Şimdi buraya deliğimizi açıyoruz. İçeriden punchla deliğimizi deldik. Şimdi dışarıya geldik. Dışarıdan tekrar aynı noktayı merkezi belirleyerek deliğimizi açacağız. Su dolum ağzımızı açtık arkadaşlar. Bu şekilde. Güzel oldu. Şimdi bunu şuradaki su depomuza punchla delik açıp buraya bağlayacağız. Üzerine ekleme borusunu yaptık ve kelepçesini şöyle şu şekilde monte ettik. Şu şekilde. Şu şekilde buraya bunu takacağız. Güzelce yapıştıracağız diplerini su almasın diye. Şöyle tutturacağız. Şimdi temiz su depomuza ve kirli su depomuza şu boğatları, parçaları yerleştireceğiz. Bunlar içeride kalan kısımda şu şekilde contaları var. Su dışarıya kaçmasın diye. Dışarıdan da şu şekilde vidalarını vidalayıp üzerlerine şu hortumu geçiriyoruz. Şu şekilde. Buna uygun boğatı da şöyle tam boru içeri girecek şekilde ayarlıyoruz delik açmak için. Hadi başlayalım.